Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapan İstanbul bir efsaneler şehri. Tarihi yapıları, fethi, semtleri, hikaye, şiir ve efsanelere konu olan Yeditepe şehrin en ilginç efsanelerinden biri Kapalı Çarşı'nın altındaki tüneller. Bir efsaneye göre İstanbul'un altı dehliz ve tünellerle dolu. Efsanede İstanbul'un altının birbirlerine bağlı dehlizlerle kaplı olduğu, bu dehlizlere yere batan sarnıcının gizli bir bölmesinden girildiği ve Marmara Denizi'nin altından devam edilerek Kınalıada'ya kadar uzandığına inanılıyor. Dehlizlerin kapalı çarşının da altından geçtiğine inanılan efsaneye göre çarşının gizli tutulan bir yerinden bu dehlizlere girildiği, buralarda yemek takımı üzerinde çalışan gümüş kaplama atölyelerinin bulunduğu, çalışanlara da işe başladıkları gün söz konusu dehlizlerden bahsetmemeleri için Kur'an-ı Kerim'e el bastırıldığı söyleniyor. Tünellerin çarşının altından başka yerlere doğru da gittiği ancak buraları kullanmanın kesinlikle yasak olduğu biliniyor. Efsanede anlatılan bir hikayeye göre zamanında 4 genç bu tünelleri keşfetmek için yer altına iniyor. Ancak üçü yolunu kaybederek bir daha yüzeye çıkamıyor. Sağ kalan son kişinin ise yer altında gördüğü böcek, fare ve iskeletler sebebiyle delirdiği anlatılıyor. Bir örgü gibi kenti baştan başa sardığı söylenilen bu tünellerin Romalılar zamanında içme sularını koruma altına alma amacıyla inşa edildiği, daha sonraki tarihlerde ise askeri amaçla gizli görüşmeler yapmak için yani haberleşme amacı olarak da kullanıldığı biliniyor. İstanbul yer altında gizli tüneller bulunduran tek şehir değil. Libya, Londra ve İskoçya gibi şehirler de yeraltı tünelleriyle biliniyor. İstanbul'u örümcek ağı gibi sardığı rivayet olunan bu tüneller gerçek midir bilinmez ama tünel efsaneleri daha uzun yıllar kulaktan kulağa dolaşacak. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapan İstanbul bir efsaneler şehri.